Bir hafta kadar Umre'de kaldım. Hatta erken döndüm yani. Hem perşembe dersi aksamasın hem de cuma vaazı iki kere aksamasın diye. Geçen hafta da yoktuk. Bu hafta da olmadan olmasın diye erken döndüm ben. Tek başıma döndüm yani. Arkadaşları orada bıraktım. Tek başıma aldım çantamı geri geldim. Derslerimiz, hizmetimiz aksamasın diye. Attılar bana bir sürü paylaşım da pek ilgilenemedim. Hani orada biraz Allah'la meşgul olalım, çalışma yapalım. Yanımda kitap götürdüm, işte Kur'an tesbih götürdüm. İşlerimize bakalım, dinlenelim yani. Ulan ben yokken herkes saldırmış gene bana. Oğlum yokum burada, yokum. İbadet ediyorum, sizle uğraşmıyorum. Yokum, niye dadalaşıyorsunuz bana? 6 sene önceki bir videomu koymuşlar. Zaten onu ayda bir kere koyuyorlar. Namaz kılmayanların İslam'daki cezasını anlattığım bir video var. Halbuki cezayı da anlatmıyorum. Namazın önemini anlatıyorum. Namaz kılmamanın İslam'da bir cezai müeyyidesi olduğunu söylüyorum. Bu kadar. Bunun için beni mahkemeye de verdiler. Savcılıkta ifade de verdim. Emniyette kaç defa ifade de verdim. Namaz kılmamanın cezasını ben koymadım. İslam koydu, ulema koydu, hakimler koydu. Bunu anlattım. Bu özetin özeti gene. Hepsini okumayacağım, merak etmeyin. Gene onu yayınlamışlar. Allah'ım ne küfürler, ne hakaretler. Ne küfürler, ne hakaretler. Uçakta okudum hepsini. Şey yapmadım fazla. Kim bunlar? İşte laik, Kemalist, dinsiz tayfa. İslam'da çünkü namaz kılmamanın bir cezası vardır. 4 mezhepte de hükmü vardır bunun. 4 mezhepte farklı farklı hükmü vardır. Ben sadece sopalama demişim ya. Sopa cezası var. Sopalama. İslam'da cezası var. Sopa cezası. Ama sen yapamazsın onu. Onu devlet yapar. Yok o sopayı senin bilmem nerene sokarım. Yok anana bilmem ne yaparım. Yok bacına bilmem ne yaparım. Yok ağzına bilmem ne sokarım. Böyle küfürler ama. Böyle küfürler. Bir tarafta laik Kemalist, bir tarafta da FETÖ'cüler. Zaten bu FETÖ'cüler şimdi Kemalistleri güdüyorlar. Hepsi Kemalist kılığına girdiler FETÖ'cülerin. Hepsi Kemalistleri güdüyorlar böyle. Aynı FETÖ'cülerin haberleriyle konuşuyorlar. Önemli değil, ne mutlu bana. Yani bunların beni sevmiyor olmasından ben mutluyum, sorun değil. Şimdi bu ahlaksızlara, bu ağzı bozuk, içi bataklık olmuş, logar haline gelmiş, pislikten geçilmeyen, ağızları da böyle ifrazat kusan lağım ağızlılara anlatayım. Namaz, İslam'ın imandan sonraki ilk emridir. Önce iman, sonra namaz. Ve din, İslam devleti, mekasid-i hamse denilen bir şey vardır. Bu tabi bunlar bilmez. Mekasid-i hamse. 5 şey vardır.
Ve bunu İslam devleti korumakla mükelleftir. Bu ümmetin 5 şeyini korumakla mükelleftir. Bir, din, can, akıl, nesil ve mal. Bu 5 şeyi İslam devleti korumakla mükelleftir. Hangi dinden olursa olsun onun da dinini koruyacak. Herif papazdır, Hristiyandır. Yeter ki İslam'a saldırmasın. Bu 5 şeyi korumak esastır. Dolayısıyla bu 5 şeyi korumanın üzerinde Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmamanın dünyevi bir cezası konuşulmasa da, dünyevi, ahirette cehennem olacak. Dünyevi bir cezası konuşulmasa da İslam hukukunda tazir cezası denilen bir şey vardır. Tazir cezası. Buna da İslam mahkemelerinin kadıları karar verir. Mezhep kararı oluşmuştur. İslam mahkemesinin kadısı da tazir gereken cezayı kendi Kur'an ve sünnet ışığında değerlendirip verir. Namaz, abdest, oruç gibi ibadetlerin yapılmaması da tazir cezasına girer. Cezasız bırakılmaz. Dört mezhepte farklı farklı hükümler vardır. Detayına girmeyeceğim. Bu da detayı değil ha, özetini getirdim. Özetini getirdim. Vaktimiz yok bunun hepsini okumaya. Bir kimse namazı kasten, yani inanmayarak namaz yoktur derse kafir olur. Mürted olur yani. Mürted olur. Namaz yoktur derse mürted olur. Ama namaz yoktur demez. Namaz vardır ama ben kılmıyorum derse bunun bir cezası vardır. Sana ne kardeşim, ben ister kılarım ister kılmam diyen ahmaklara söyleyeceğim şimdi. Bak ne dedik? Mekasıd-ı hamse dedik değil mi? 5 şeyi devlet korumak zorunda, İslam devleti. Bir ne dedik? Din. Ne karışıyorsun sen, ben ister yaparım ister yapmam. Hayır. Devlet diyor ki dinimi, öbür madde neydi? Nesil. Nesillerini korumakla mükellef. İyi, sen namaz kılmıyor olabilirsin ama benim evladıma da öğreteceksin namaz kılmamayı. İslam dini buna müsaade etmez. Namaz kılmıyorum diyemezsin. Ha, ben kafirim diyorsan serbestsin. Namaz da kılma, oruç da tutma, içki iç, fuhuş yap, LGBT ol, kumar oyna, domuz ye, domuz ol. Ne istiyorsan ol. İslam serbest bırakıyor. Serbest, Müslüman değilsen serbest. Ama la ilahe illallah dedikten sonra İslam'ın hükümlerine uymak zorundasın. Uymuyorum ben. İlâ cehenneme zümera. Cehenneme kadar yolum var. Ama İslam hukukunda cezası var. Tazir cezası var. Bu tazir cezalarını da ben koymadım. Şimdi daha detaylı, o zaman üstünden geçmişim. 6 senedir videonun üstünde tepiniyorlar. Şimdi daha detaylı anlatayım, biraz daha malzeme vereyim. Halk TV'ye, Sözcü TV'ye ve o sosyal medyadaki FETÖ'cü, Kemalist, laik görünümlü kanallara sermaye vereyim diye anlatıyorum. Siz zaten bunu biliyorsunuz. İslam'da namaz kılmamak imandan sonraki en büyük cezadır. Hanefi mezhebine göre kasten namazı terk eden biri, inandığı halde kılmayan birini mürtet sayılmaz. Kafir denmez. Kasten namaz kılmıyorsa kafir denmez.
Ama cezası vardır. Hemen söyleyeyim. Bunun detayları var da detaylarını anlatmayacağım. Cezanın hükmünü söyleyeceğim. Hanefi mezhebine göre İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre namazın farz olduğunu kabul ettiği halde kasıtlı olarak namazı terk edene tazir cezası kapsamında hapis cezası verilir. İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'a göre, Ebu Hanife'ye göre tazir cezası kapsamında hapis cezası verilir. Ancak hükümlü bu hapis cezasında tövbeye davet edilir. Tövbe et, namaza başla denir. Her namaz vaktinde gidip tekrar ona tebliğ yapılır. Namaza başla. Namaz kılarsa hapis cezası kaldırılır. Bu nedir? Dinin korunmasıdır bu ya. Şimdi ben ister kılarım ister kılmam, bana niye ceza veriyorsun diyen ahmaklara söylüyorum. Sen bugün Batı'nın pagan, dinsiz, Hristiyan kanunlarına göre yaşarken sana ne kardeşim, ben ister uyuşturucu kullanırım ister kullanmam diyebiliyor musun? Hakim seni yakaladığında polisler uyuşturucu satarken ya da kullanırken hakime diyebiliyor musun? Sana ne kardeşim ya, uyuşturucu kullanırım, esrar içerim diyebiliyor musun hakime? Devlet bir nizam kurmuş, uyuşturucu yasak demiş. Sana ne, ben istediğimi yerim içerim diyebiliyor musun? Diyemiyorsun değil mi? Niçin iş dine geldiğinde ister yaparım ister yapamam diyorsun? Niye namazı ister kılarım ister kılamam diye özgürlük arıyorsun kendine? Ya desenize biz gavuruz, biz dinsiziz, biz Allah düşmanıyız, biz Kur'an düşmanıyız, biz Muhammed Mustafa'nın düşmanıyız. İstemiyoruz bu kaideleri. Açık açık söyleyin. Laikliğin arkasına sığınmayın. Kemalizmin arkasına sığınmayın. Bak gördün mü cezayı? Hanefi mezhebindeki ceza bu ha. En hafifi. En hafifi. Bazı Hanefi fakihleri, bazı müçtehit imamlar tazir kapsamında namaz kılmayana ne tür cezalar verileceğini devlet başkanı ve hakimin takdirine bırakılmıştır. Kadı yani, kadı. Verilen cezalar değişken olup dönemden döneme farklı arz etmektedir. Örneğin Osmanlı Devleti'nde inandığı halde namaz kılmayana hapis ve sopa cezalarının yanı sıra para ve teşhir cezaları verilmiştir. Açın bakın kitaplara ya. Ulan cahiller. Google'a yazsanıza bana küfredeceğinize. İslam'da böyle tazir cezası var mı diye. Google'a yazın lan, bu kadar mı cahilsiniz siz? Hadi bu konulara ulaşamıyorsunuz. Bu kadar mı cahilsiniz? Hanbeli mezhebinde kasten namazı terk eden kafir sayılır. Hanbeli mezhebinde. Maliki mezhebinde, Şafii mezhebinde bir görüşe göre kasten namazı terk eden tövbeye davet edilir. Tövbe etmezse dinsiz hükmüyle idam edilir. Ulan İslam'ın koyduğu kurallar bunlar. Ben sizin gibi dinsiz, donsuz, belki sünnetsiz, Ama alayınız ahlaksız, ağzı bozuk, şerefsizleri var diye dinin hükümlerini anlatmaktan mı korkacağım ulan? Vallahi dün döndüm Umre'den. Sabah 6'da döndüm. Saat 9.30'da vatan emniyeti ayrı, ilçe emniyeti ayrı, savcılığı ayrı, telefonlarım susmuyor. İfadeye geldi diye. Ben böyle bir hayat yaşıyorum ulan, zaten ben bu hayatı böyle yaşıyorum. Siz dine düşmansınız diye anlatmayacağım mı? Evet. Hanefi mezhebine göre söylüyorum. Namaz kılmayanın ya hapis cezası vardır, ya da sopa cezası vardır, ya da ikisi birden vardır. Hah, gidin şimdi bir daha mahkemeye verin. Hadi yürüyün. Ahlaksız herifler. Ulan anama bacıma, ölmüş anama kadar adam bak mesaj atmış bana. Senin ölmüş o sopayı diyor, senin ölmüş diyor. Ananın mezarına gidip de bilmem neresine sokacağım diyor. Şimdi ben bunlara ahlaksız, namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz deyince beni çağırıyorlar. Gel bakayım sen kime küfrettin diye. Aa, bunlara küfrediyorum. Benim anneme küfredenlere küfrediyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. Benim annem Haza hanımefendi, Müslüman bir kadındı, imanla öldü. Onların o küfrü oraya varmaz da ben de bırak da acık namusumu koruyayım sizin gibi namussuzlardan. Haddinizi bildireyim ahlaksız şerefsizler. Hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Beni eleştiren, tenkit eden herkese hakkım helaldir. Eleştirip tenkit ediyorsa ama öyle cahillikle değil. Ya diyor ki senin bağırman hoşuma gitmiyor. Eyvallah, bu benim, tutamıyorum kendimi. Duygularım yoğun diye. Ama şeriatı sevmiyorsan, şeriatı eleştiriyorsan cehenneme kadar yolun var. Ama bana küfür ediyorsan, benim namusuma, iffetime, aileme, soyuma, sopuma küfür ediyorsan hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Yarın ahirette çatır çatır alacağım hepinizden hakkımı. Sırf ben değil, anacığım da alacak. Ben sizin gibi ahlaksız değilim, sizin ananıza küfredeyim, sizin bacınıza küfredeyim. Ama ahirette hakkımı alacağım sizin gibi namussuzlardan, ahlaksızlardan. Zaten bu tiplerin hayatlarında bir namus kavramı yoktur. Bu şekil rahat küfredebilen bir adamın, bak açık söyleyeyim, bir kimsenin annesine bacısına biri küfredebiliyorsa o adamın hayatının içerisinde bir namus kavramı yoktur. Kutsalı yoktur yani. İffet kanadında bir kutsalı yoktur. Çünkü bir adam bir adama ne kadar öfkelenirse öfkelensin, kendisi için kutsal olan bir şey bilir ki karşıdaki için de kutsaldır. Anne kutsaldır. Bir kafirin annesi de bizim için kutsaldır. Annedir. Kafirdir. Ebedi cehennemliktir iman etmezse, ama anne olduğu için biz bir kafirin annesine bile küfretmeyiz. Namuslu insanlar böyle düşünür. Ama bunlar gibi namussuz, bunlar gibi lağım ağızlı, ahlaksız, haysiyetsiz tipler de işlerine gelmeyen din, tarih, vatan meseleleri görünce milletin anasına bacısına küfrederler. Anlık öfkeleniyorum tabi ister istemez, çünkü namuslu bir adamım. Görmezden gelemem, kifayetsiz kalamam. Yani insan öfkeleniyor yani ister istemez.
Ama çok da sonradan diyorum ki ya elhamdülillah ahiret var. Ahiret var. Halil Konakcı ahirette nerede bilmiyorum. Allah'ın rahmetine sığınıyorum. Cenneti istiyorum Rabbimden. Günahlarımın affını istiyorum ama bilmiyorum. Önemli değil. Hakkımı alacağım sonunda. Halil Konakcı cennetlik de olsa hakkını alacak sizden. Cehennemlik de olsa hakkını alacak sizden. İşte İslam'ın bunlar bak delilleri burada. Hanefi mezhebi en yumuşağını söylüyor. Ya ben sopa olarak en yumuşağını söyledim. Evet, Kur'an'da bir cezası yok. Yazılı bir metin cezası yok. Ama İslam devletlerinin 1000 yıldır, 1500 yıldır uyguladığı bir ceza hukuk sistemi var. Orada da bal gibi cezası var. Neyse, Umre'de tavaf var. Say yapmak var Safa Merve arasında. Şeytan taşlamak hacda var. Ben de dedim ki Umre'de sayımı, tavafımı yaptım. Memlekete dönüp de biraz da şeytan taşlayayım. Şeytan taşlamayı buraya bırakmış olalım yani. Bizim memlekette çok. Burada şeytan çok. Şeytan taşlamayı buraya bıraktım. El Fatiha.